25 Eylül Perşembe akşamı itibarıyla Bitcoin 111 bin, Ethereum'da 4000 dolar seviyelerinde işlem görüyor. Hafta başından itibaren gördüğümüz düşüş hareketlerinin bugün güçlendiğini, sertleştiğini ve hızlandığını belirtelim. Bitcoin 110.600 dolara kadar düştü. Tabii ki bu düşüşler altcoin'lerdeki erimeleri de ciddi şekilde arttırdı. Bir son dakika haberi var, onu da belirtelim. Biliyorsunuz Amerikan Devlet Başkanı Donald Trump'la bizim Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Amerika'da, Beyaz Saray'da, Washington'da bir araya geldiler. Toplantı devam ediyor ama Donald Trump'ın açıklamaları var. Türkiye'ye karşı uyguladığımız yaptırımları her an kaldırabilirim. Bazı konuları hala konuşmadık. Konuşacağız ama görüşmelerimiz olumlu devam ediyor dedi. Tabii ki F-35'ler, F-16'lar, onun dışında Gazze sorunu, genel ticaret problemleri ve ticaretin akışı, NATO, Rusya-Ukrayna savaşı, bunların hepsini muhtemelen konuşacaklardır. Trump'ın övgü dolu sözleri vardı Cumhurbaşkanımız Erdoğan'a ve bu anlamda tabii Rus petrolünü almada dedi. Bakalım ama konuşmadan, basın toplantısından sonra toplantıya da girecekler ve göreceğiz ama Trump'ın tabii ki yaptırımları her an kaldırabiliriz. Şu anda bile kaldırabiliriz eğer anlaşmaya varırsak sözü. Yarın borsada haftanın son işlem gününde borsada tabii ki yükselişleri perçinleyebilir, ciddi şekilde arttırabilir. Tabii bizim borsa kapandıktan sonra bu görüşmenin olduğunu da belirtelim. Bu görüşmenin etkilerini yarın sabahtan itibaren tabii ki borsa açıldığı zaman göreceğiz ama bizim işimiz kripto. Hemen dönelim ve dünkü Amerika'daki kripto ETF'leriyle başlayalım yayınımıza. Bitcoin Spot ETF'leri dünkü işlem gününde 241 milyon dolarlık yatırım gördüler ama bu düşüşlere rağmen güçlü kalmayı başardı Bitcoin Spot ETF'leri ama baktığınızda Ethereum Spot ETF'lerindeki çıkışlar, satışlar devam ediyor. 80 milyon dolarlık satış vardı Ethereum ETF'lerinde dün. Onun dışında bugün Amerika'da veriler açıklandı ve veriler aslında şu an için düşüşlerin sebebi olarak gözüküyor. Bunu net şekilde söyleyebiliriz. Gayri safi yurt içi hasılanın yıllık büyümesi ve işsizlik başvuruları vardı. Hemen kısa kısa oradan gelelim. Tabii uzun vadede çok büyük etki edecek veriler değildi ama kısa vadede acaba Fed faiz indirimlerini erteler mi? 29 Ekim'deki toplantıda bir faiz indirimi gelmeyebilir mi? Sorularının sorulmasına neden oldu bugünkü veriler. Şimdi baktığımızda haftalık bazdaki işsizlik başvuruları beklentilerin altında geldi. Bakıyorum hemen notlarıma. 235 bin beklenirken 218 bin olarak açıklandı haftalık bazdaki işsizlik başvuruları. Bu da iş piyasasındaki durum acaba o kadar kötü değil mi yorumlarının yapılmasına neden oldu. Onun dışında gayri safi yurt içi hasılada da yıllık büyüme 3.3, %3.3 olarak bekleniyordu ama %3.8 geldi. Yani büyüme rakamları da beklenenden de iyi geldi bu zor günlerde ve baktığınızda orada da şu yorum yapıldı. Şimdi iş tarafı, iş piyasası tarafı söylendiği kadar kötü değil. Bir de üstüne rakamlar da iyi geliyor. Acaba enflasyon beklenenden de mi fazla artacak dendi. Yani biliyorsunuz çünkü iş piyasasındaki rakamlardan ve gidişattan ötürü Fed Eylül ayında bir faiz indirimine gittiğini belirtiyordu. Enflasyondan dolayı değil. Yani enflasyon zaten artmaya devam ediyor. %3'e dayandı enflasyon. Son olarak %2.9 açıklanmıştı. %3'e dayandı. Dolayısıyla baktığınızda bu anlamda hala bir belirsizlik var. Hatta bugün her şey düştü dedik. Altında bile düşüş vardı. Onu da belirtelim. Birçok altınla ilgili dün yaptığım altın yorumları ile ilgili yorumlar da gelmiş. Teşekkür ederim. Tepkilere de teşekkür ederim. Ama yani fikrimi söyledim bu anlamda. Gerçekten altın sermayenizi koruma anlamında evet merkeziyetsizdir. Altın da Bitcoin gibi merkeziyetsizdir. Ne kadar manipüle edilse de uzun vadede o kadar da çok sizin cebinizdeki parayı alacakları kadar manipüle edemezler ve altın paranızı korumada, sermayenizi korumada birebirdir. Onu belirtelim ama altın bir yatırım aracı değildir. Altınınızı satıp zor günde yatırım yapıp düşük fiyatlardan alım yapmak ya da işte borçlarınızı ödemek, ev almak, araba almak neyse artık, yani bu 3000 yıldır kullanılan bir varlık olduğu için altın, hani evi arabayı geçtim ya, 3000 yıl önce de veya 1000 yıl önce de 500 yıl önce de altın altındı. Dolayısıyla bu anlamda ben sermayeyi korumada tamam, merkeziyetsizlikte bakın Bitcoin gibi merkeziyetsizdir altın. Hiçbir lafım yok. Sermayeyi korumasında hiçbir lafım yok ama altın bir yatırım aracı değildir. Bir güvenli limandır. Bunu hep söylerim yani güvenli limana gemiyi çektiğiniz zaman büyük fırtınalardan, kasırgalardan o güvenli liman geminizi korur. Ama okyanuslara da açılmazsanız para da kazanamazsınız. Ticarette yapamazsınız. Bunu da belirtelim. Okyanuslara açılmanız için de güvenli limandan çıkıp risk almanız gerekir. Risk almadığınız sürece bunu yapamazsınız. Ama geminizi de sürekli o fırtınalı okyanuslarda gezdirmek istemiyorsanız ya da bir şey olursa diye yedek bir gemiyi bir güvenli limanda bekletmek istiyorsanız altın tabii ki önemli bir sermayedir. Demek istediğim buydu. Belki ben de dün tam anlamıyla anlatamadım. Kötü demedim yani altını, onu belirteyim. Ama altın budur. Güvenli limandır. Ötesi değildir bana göre.
Onu belirtelim. Şimdi gayri safi yurt içi hasıla dedik, işsizlik başvuruları dedik. Yarın tabii ki PCE yani kişisel tüketim harcamaları açıklanacak. Bakalım kişisel tüketim harcamaları da nasıl gelecek? O da beklenenden iyi gelirse ya da bu anlamda enflasyonu tetikleyebilecek, yukarı yönlü tetikleyebilecek bir rakam gelirse, veri gelirse o zaman fiyat düşüşleri de biraz daha artabilir. Gelmezse de tam tersi yükseliş gelebilir ama şunu söyleyeyim, bu tür düşüş veya yükselişler, bu tür hareketler hep kısa vadelidir. Onu belirtelim. Yani kısa vadeli hareketlerden öteye geçmeyecektir. Dolayısıyla çok fazla panik yapmaya da gerek olduğunu düşünmüyorum ki zaten bugünkü düşüşler sadece kriptoda da yaşanmadı. Aynı zamanda Amerikan hisse senetleri piyasalarında da düşüşler vardı. Onun dışında düşüşlerin bir başka sebebi de çok küçük de olsa Alaska taraflarında Amerikan Hava Kuvvetleri ile Rus Hava Kuvvetleri'nin karşı karşıya gelme ihtimali ve ondan sonra yapılan açıklamalardı. Karşı karşıya gelmediler ama gelebilirlerdi. Çünkü orada iki tane Rus bombardıman uçağı, büyük uçaklar Alaska hava sahasına doğru yaklaştılar. Orada uluslararası hava sahasına haber vermeden habersiz olarak girdiler. Amerika'dan uçaklar uyarı mahiyetinde havalandı ama taraflar karşı karşıya gelmedi. Hollanda Başbakanı Rusya'ya uyarı gönderdi. Çok fazla sınırları aşıyorsun, geçiyorsun diye. Danimarka'nın güneyinde bile Rus dronlarının gözüktüğü belirtiliyor. Dolayısıyla bu anlamda da Ruslar artık bilmiyorum ama hani onlar Suriye'den çekildikten sonra Ukrayna'da iyice gaza basmaya başladılar. İnsan sormadan da edemiyor. Yani Trump böyle tepki gösteriyor Putin'e ama sanki danışıklı dövüş gibi geliyor bana. Hani tepki gösteriyor ama Ruslar da hiç geri vites yapmıyor. Ne Ukrayna'da ne başka yerlerde. Umarız tabii ki bir jeopolitik gerginlik var ama bu gerginliği bir çatışmaya döndürecek bir olay da olmaz. Yani bir Rus kurşunuyla bir NATO ülkesinin askerinin başına bir şey gelmesi kimseye zaten gelmesin ama ben en kötü senaryoyu söylüyorum. NATO ülkelerinin başına bir şey gelmesi işi bambaşka seviyelere getirir. Bu olursa o zaman işte her taraf şelale olur. Onu söyleyeyim. Çünkü bugün NATO Genel Sekreteri Rutte dedi ki düşürürüz. Yani Ruslar eğer bir daha bunu yaparlarsa veya tehlikeli işler çevirirlerse biz düşürürüz, düşürmek zorunda kalırız dedi. Trump da evet yapılabilir, olabilir dedi. Bunu da belirtelim. İş ciddiye binmeye başlar böyle bir şey olursa. Çünkü Ruslar Polonya sınırını geçiyorlar. İşte Danimarka dedik, Alaska tarafı, yani her taraftan adeta gidiyorlar. Bu anlamda Putin'in pek de kendi askerlerine uyarı yaptığı kanısı yok kimsede. Onu belirtelim. İyice gaza basıyor ki sanki Trump'la anlaştılar. Sen Suriye'den çık, istediğini Ukrayna'da yap, ben senin dediklerini kabul edeceğim gibi bir anlaşma oldu gibi geliyor bana. Yani Trump'ın bunca uyarısına rağmen Putin'in hiç geri vites yapmadan gitmesi bana bu intibayı veriyor. Neyse biz tekrardan kripto tarafına geri dönelim. Google'dan bir Bitcoin madencilik şirketi yatırımı daha geldi ve aynısı geldi. Hatırlayacaksınız, burada yaklaşık bir ay önce Google'ın TeraWulf'a olan yatırımından bahsetmiştik. Özellikle yenilenebilir enerji ve nükleer enerjiyle Bitcoin madenciliği yapan şirketlerden bir tanesi TeraWulf ve onlar aslında bir yapay zeka şirketi olan FluidStack ile bir anlaşmaya varmışlardı. FluidStack şirketi yapay zeka araştırmaları için gerekli olan gücü TeraWulf'un veri merkezlerinden alacaktı. Bunun için de Google aracılık yapmıştı ve yaklaşık zannediyorum 1,5-2 milyar dolarlık bir sermaye sağlamıştı FluidStack adına. İşte bu sermaye sağlaması Google'ın da TeraWulf'tan %3'ün üzerinde zannediyorum, doğru hatırlıyorsam, bir hisse alım hakkı elde etmesine neden olmuştu, sağlamıştı daha doğrusu ve Google'da daha sonra ucuz fiyattan bu hisse alım hakkını kullanmıştı. Aynı şirket, aynı durum ve benzer rakamlarla bugün bir anlaşma daha yapıldı. FluidStack bu kez de Cipher Mining adlı Bitcoin madencilik şirketinin veri merkezlerini kullanmak için bu şirketle bir anlaşma yaptı. Google'da FluidStack adına burada 3 milyar dolarlık bir sermaye taahhüdünde bulundu. Anlaşmanın detaylarına girmiyorum. İşte ödeme yapılamazsa şu kadarını Google karşılar gibi bu anlaşma. Baktığınızda 3 milyar dolarlık bu sermaye taahhüdü karşılığında da Cipher Mining'den %5.4'lük hisse alım hakkı elde etti Google. İstediği fiyattan ya da anlaşmanın içindeki maddelerin gösterdiği fiyattan Google Cipher Mining hissesi satın alabilecek. Genelde bu tür hisse alım hakları büyük şirketler tarafından kullanılıyor. Onu da belirtelim. Muhtemelen Google'da Cipher Mining'den de hisse alacaktır TeraWulf'un ardından. Bitcoin madencilik şirketleri neden tabii ki yapay zeka şirketlerinin bu anlamda radarına girdiler? Çünkü enerjiye nasıl diyelim erişimleri kolay. Yani yılların verdiği tecrübeyle Bitcoin madencilikleri yenilenebilir enerjiden tutun da fosil yakıtlara kadar, işte nükleer enerjiye kadar birçok alanda Faaliyet gösteriyorlar, madencilik yapıyorlar. O binlerce makineyi çalıştırıyorlar ve yıllardır da makinaları daha etkin, daha ucuz şekilde nasıl çalıştırabilirizin artık çalışmalarını yaptıkları için de tecrübe kazandılar bu alanda. Tecrübe kazandıkları için de o enerjiye adeta yani çölde gezen bir bedevinin suya ihtiyacı olduğu gibi ihtiyacı olan yapay zeka şirketleri de gidiyorlar. Diyorlar ki Bitcoin madencilik şirketlerine merhaba, bizim enerjiye çok ihtiyacımız var. Sizin veri merkezlerinizi kullanalım. İşte Amerika'da bu anlamda yani tek bir yerde de yok. Yani özellikle Kanada sınırı tarafında olsun, güneyde Meksika sınırı tarafında sıcaklar ve rüzgarlı alanlardan ötürü bu anlamda Bitcoin madencilik şirketlerinin birçok merkezi var. Her yere yayılmış durumdalar Amerika'da. Amerika bu anlamda açık ara önde ve böylece de yapay zeka şirketleri de onlara para veriyorlar ve onların da veri merkezlerini kullanabiliyorlar. Çok önemli yapay zeka şirketlerinin pardon, Bitcoin madencilik şirketlerinin hisselerine bakın. Yani altcoin'lerin yerlerde olduğu bir dönemde onlar Bitcoin'in fiyatının da yukarıda olmasının etkisiyle gittikçe artmaya başladılar. %300, %400 artan madencilik şirketi hisseleri var son dönemde. Yani birkaç aydan bahsediyorum, bir yıldan bahsediyorum. Cipher Mining'in de mesela son 1,5 ayda %100'den fazla artan hissesi var. Onu da belirtelim. Hep söylemişim yani aylar önce de söylüyordum sizlere. Bitcoin madencilik şirketlerinin alım fırsatı ve yatırım fırsatı verdiklerine yönelik geçtiğimiz günlerde sizlere bahsetmiştim. Endeks fonları geliyor diye. İşte SEC bir endeks kripto fonunu daha, ETF'ini daha onayladı. Hashdex ABD kripto endeksi ETF'ini onayladı. Hashdex şirketinin çıkardığı yeni biliyorsunuz ETF'lerin, kripto ETF'lerinin kabul edilmesi, daha hızlı kabul edilmesi için genel kurallar getirilmişti ve SEC bunu kabul etmişti. İşte o kurallar çerçevesinde Hashdex ABD Kripto Endeks ETF'i de kabul edildi. Endeksin içinde hangi kripto paralar var? Bitcoin, Ethereum, XRP, Sol, Solana yani ADA, Cardano, Link, AVAX ve Uniswap bunlar var. Bunu da belirtelim. Ve bu arada Trump'a Lisa Cook uyarısı geldi. Fed guvernörü Lisa Cook'un görevden alınmaması için hem demokratların hem cumhuriyetçilerin içinde bulunduğu eski hazine bakanları ve Fed başkanlarının da içinde bulunduğu bir grup, iki partili bir grup yüksek mahkemeye başvuru yaptılar ve Lisa Cook'un görevden alınmasının ekonomik istikrarsızlık getireceğini belirttiler. Mahkemeye kendi fikirlerini sundular. Çok çok önemli. Lisa Cook konusu gerçekten önümüzdeki günlerin en önemli konularından biri olacak. Yarın tekrardan görüşmek dileğiyle.